Emniyet Genel Müdürümüz Sayın Mahmut Demirtaş'ın yeni yıl tebrik mesajlarıdır.
Kıymetli mesai arkadaşlarım, geride bıraktığımız yılda büyük bir fedakarlık ve cesaretle milletimizin huzur ve güvenliğini sağlamak adına göstermiş olduğunuz üstün gayret ve özveri için teşekkür ediyorum. Bu sorumluluğun bilinciyle yeni yılda da Türkiye'nin huzurunun teminatı olmaya, suçlulara ve suç odaklarına karşı mücadelemizi aynı kararlılık ve görev anlayışıyla sürdürmeye devam edeceğiz. Ay yıldızlı şanlı bayrağımızın gölgesinde bu vatanın ebedi bekası için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor, kahraman gazilerimize ise şükranlarımı sunuyorum. 2026 yılının size, ailenize ve tüm sevdiklerinize sağlık ve esenlik getirmesini temenni ediyor, görevlerinizde üstün başarılar diliyorum.
Merkez Sayın 2010. Sağ olun efendim.